Geldik yedinci soruya. Bir mal yüzde on zararla elli dört liraya satılıyor. Bu mal yüzde kırk zararla satılsaydı zarar kaç lira fazla satılsaydı zarar ne kadar daha fazla olurdu diye sorulmuş. Şimdi malın gene satış fiyatını bilmiyoruz. Pardon, alış fiyatını bilmiyoruz. Ona x diyeceğiz. Buna yüzde on zarar ettireceğiz. Ve elli dört liraya satılmış. yüz x doksan x bölü yüz elli dört. Sıfırlar gider. dokuz ile elli dört sadeleşir. X altmış çıkar. Demek ki malın mal oluş fiyatı, yani bizim aldığımız fiyatı altmış liraymış. yüzde kırkı zararla satılmış olsaydı altmış liraya yüzde kırk zarar ettiriyorum, çıkarıyorum. Sıfırlar gider. yirmi dört lira zarar olur. Ve altmıştan çıkarırsanız otuz altı lira gibi bir rakama satılırdı. Ne kadar fazla olur demiş. elli dörtten otuz altıyı çıkarırsanız cevap on sekiz çıkacak. Bunu oran orantıyla çözmek istesek, bir malın mal oluş fiyatına yüzde yüz desek, yüzde on zarar edilince yüzde doksan olacaktır. yüz lirada on lira zarar ediyor. Ve elli dört liraya satılmış. yüzde kırk zarar ettirseydik yüzden kırkı çıkarıyorsunuz gene. yüzde altmışı kaç olurdu derdik. Burada gene içler dışlar çarpımı yapsaydınız cevabınız otuz altı çıkacaktı. Gene elli dörtten çıkarınca cevap on sekiz olacaktı. Geldik sekizinci soruya. X liraya alınan bir mal yüzde otuz zararla iki x eksi on üç liraya satılmıştır. Buna göre x kaçtır diye sorulmuş. X liraya aldık malı, yüzde otuz zarar ettik. Çıkartıyoruz ve iki x eksi on üçe eşit oluyormuş. Burası yetmiş x bölü yüz yapar. Sıfırları sadeleştiriyoruz. yedi x eşittir yirmi x eksi yüz otuz çıkacak. Buradan on üç x eşittir yüz otuz. X eşittir on çıkacak. Demek ki x kaçmış kızlar? X onmuş.